Hepinize merhaba canlarım, hepinize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte biriktirdim. Burada birkaç bir şey biriktirmiştim. Samuray rafı çok istiyordum. Ve bu videoda samuray rafı deneyeceğim. İlk rozet paketini açalım bakalım. Tel, Gale ve Colt. Hmm, hepsi de güzel. Şimdi bunu alalım. Ee, Samuray rafı alsam mı diye düşünüyorum. Yoksa kutuyu mu açsam? Kararsız kaldım yani. Sam rafımı direkt vereyim ben bu güç puanlarımı. Rafım nerede? Evet. Verdim. Rafı fullledik artık. Yani hemen hemen fullledik. Bir tane daha basalım. Rafı fullleyelim. Raf al. Evet. Rafı fullledik. O sekiz yüz seksen altın niye verdi? Ha. Rafı fullledik ve geri kalan şeyler Samuray rafı aldık. Arkadaşlar çok istediğim bir kostümdü bu. Çok sevdim. Çok da şekilli duruyor. Sıra mega kutudan. Ben mega kutudan bir şey vereceğini düşünmüyorum. Direkt açtım. Gördüğünüz gibi Mike, Frank, Rosa bir şey vermeyecek zaten. Jesse ve Anita bitti. Hiçbir şey vermedi. Arkadaşlar kutu açılımı videosu gelmesini istiyorsanız hemen aşağıdan kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu videonun amacı Samuray Raf'la oynamak. Dur şu emojilerimi de düzeltmek istiyorum. Çok emojim varmış. Hmm. İlkini bu yapalım. İkincisi ne olsun ne olsun. Bu olsun. Üçüncüsü hmm. Üçüncüsü bu kalsın ya. Düşündüm de güzel duruyor. Çok şekilli şüküllü bir şey. Çok heyecanlıyım. Çünkü samuray rafı e, kendim alamıyordum. Ben de yani görünüşü çok güzel. Vuruşu farklı mı diyeceğim de böyle başka bir şey atıyormuş gibi geldi bana.
Rafı da maxlayacağım. Oh, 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 oh. Ya niye rafı önceden maxlamadım ki? Belki mega kutudan bir şey verir. Rafın <laughs> ortalık fena karıştı. Ultim var. Ultisi nasıl? Şu koltuğa atalım. Oo, kılıç atıyor. Oo. Aldın mı? Heh, almış. Almadı diye korktum. Oy, takıldık. Bug'dan dolayı takıldım. Şöyle vur. Bu buralarda bir yerlerde. Yani kurtuluş şansı yoktu zaten. Şuralara vuralım. Alo yok, evet. Arkadaşlar, eğer kupa kasma video kupa, kupa kasma <laughs> konuşamadım. Kupa kasma taktiği videolarımı beğendiyseniz, yani izlemek istiyorsanız hemen kanalıma girip izleyebilirsiniz. Colt <laughs> can dolduramadı. Ee, zaman çok hızlı geçti. Açıkçası ben karakteri çok sevdim. Maxladım da. Çok güzel. Yani maxlamaya değer bir karakter. Çok önceden yapmam gerekiyordu bunu, farkındayım. Ama yapamamıştım. Hop, kendime de bir tane atayım. Atamadan Colt hepsini aldı. Güzel bir win. Arkadaşlar, Samuray Raf'ı çok sevdiğimi bir daha belirtiyorum. En son takipçi diye bir kulüp açmıştım. Hala gelen giden yok. Ee, hemen şurada gördüğünüz gibi takipçi yazıp hemen kulübüme gelebilirsiniz. Başkan benim ismimi değiştireceğim. Profilimi değil. Bir dakika, benim yetmiş elmasım vardı, doğru değil mi? Evet arkadaşlar. Direkt. Ve evet. Max bir rafım var artık. Özel. Bakalım. Sağlığı dört bin iki yüz Edgar'ı. Hasarı yedi yüz, yedi yüz, yedi yüz, bin dört yüz. Doldurma hızı uzun, menzili uzun. Yani istatistikleri bayağı efsane oldu. Bence bu kostümden daha iyi bu kostüm. Hatta daha şekilli şüküllü. Ninja gibi bir şey oldu. Evet. Daha deminki Gomtan şimdi ninja oldu. Gomtan'ı mı daha çok sevdiniz yoksa bunu mu daha çok sevdiniz, yorumlara yazın. Arkadaşlar, bu video birazcık kısa oldu. Farkındayım.
Aşağılarda karakterlerim çok az. <laughs> Karakterlerim var. Arkadaşlar dediğim gibi eğer kutu açılımı videosu gelmesini istiyorsanız kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Ee, siz zaten bunları yaptığınızda ben de direkt yapmış olacağım. <laughs> Ama kostümü çok beğendim. Kostümü hep YouTuber'larda görüyordum. Dedim ki ben niye kendimi almayayım? Kostüm yırtık. Şurayı kaçırmadım. Neyse arkadaşlar. Önüne dönsün. Evet arkadaşlar. Size bir haberim var. Eğer bin aboneyi geçersek takipçilerime Brawl Pass çekilişi dağıtacağım. Tam iki şanslı kişiye Brawl Pass vereceğim. Eğer bu çekilişe katılmak istiyorsanız hemen kanalıma like atıp abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. bin abonede söz veriyorum, çekiliş yapacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.